İstanbul Sanayi Odası İSO Yönetimi, İSO Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan başkanlığındaki heyetle Türk Loydu Vakfı'nı ziyaret etti. Türk Loydu Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Oral Erdoğan'ın ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıda İSO Başkan Yardımcıları İrfan Özhamaratlı ve Cemal Keleş'le İSO Yönetim Kurulu üyeleri Kemal Akar, Hüseyin Çetin, Doktor Faruk Sarı ve Murat Çökmez de yer aldı. Bu ziyaret İSO yönetimi tarafından Türk Loydu Vakfı'na gerçekleştirilen ilk ziyaret olma özelliğini taşıyor. Toplantıda Türk sanayicisine vakıf çalışmalarının daha fazla tanıtılması amacıyla yakın bir işbirliği yapılması gerektiği vurgulanırken, İSO Akademi kapsamında gerçekleştirilen eğitim ve bilgilendirme etkinlikleriyle Türk sanayisinin gelişimi, güvenlik standartlarının yükseltilmesi ve sürdürülebilirlik gibi konularda iki kurum arasındaki işbirliği imkanları da değerlendirildi. Ayrıca Türk Loydu'nun ulusal ve uluslararası arenada güçlü konumuna dikkat çekilen toplantıda, sanayi ve denizcilik sektörlerinin ortak hareket etmesinin Türkiye'nin ekonomik ve teknolojik gelişimi açısından kritik bir önem taşıdığı ifade edildi. Ziyaretin sonunda iki kurum arasındaki potansiyel işbirliğinin özellikle yeşil dönüşüm, karbon ayak izi raporlarının doğrulanması ve çevre dostu teknolojilere geçiş konularında sanayiye önemli katkılar sağlayabileceği belirtildi.